Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Serhan ve bugün sizlerle birlikte internet problemi yüzünden arkadaşlar ikidir video deniyorum. Bir tanesinde videoyu tam kapatacakken gitti, bir tanesinde videonun son maçını oynarken internet gitti, maç iyice mahvoldu. Video kayıtlarım gitti. İnşallah bu sefer bir şey olmayacak. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu arada ben video dışında oynadım. Bu sağlığı fullüyor, bayağı güçlendiriyor. Ama bu bir kere kullanımlık. Bu 3 kere kullanılabiliyor. Bu da 3 kere kullanılabiliyor. Çok iyi bir şeyler aldım. Biri adrenalin, biri güç, biri de can. Çok iyi seçimler yaptım bence. Ay, bir saattir deniyorum, yoruldum ya. Hadi. Bu sefer bitecek, hadi. Bu sefer yapacağız. Arkadaşlar bu arada siz de videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu SVT CLASSİC oyununun ikinci bölümü. İlk bölümü YouTube kanalımda var. Gidip oradan da izleyebilirsiniz. İsmimi yazarak. Açılır mısın? Tamam. Çok güzel. Açtım. Yap. Lan öldüm. Kesin öldük. Tamam, dinlenelim. Dinlen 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 dinlenelim. Çok güzel. Uy, az daha ölecektim. Şunu basayım da ölmeyeyim. Koş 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 koş, zıpla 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 zıpla. Burada adrenalini gömüp basacağım. Koş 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 koş. Pistol aşağı, pistol aşağı, pistol aşağı, pistol aşağı. Tamam, kaçtık. Yes. Evet arkadaşlar, ilk bölüm iyi kaçtım. Biri burada bekliyor. <laughs> Şurada o da saklanıyor, çıkmayacak. Para işareti yapayım. Para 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 para. Göz işareti yapayım. Üf, tam bir keko. Of. Arkadaşlar şu herif oyunu bitirsin, öyle devam edelim. Yoksa bunun uzayacak daha. Ya 10 saniye kalmış. Bekleyek. Herif şu AFK bırakmış. Oynamıyor, bir şey de yapmıyor. Polis ya da kaç. Bir ben kaçtım. Diğer üçü yattı. Biri öldü. İkisi öldü. Bir de polis tutukladı.
Evet. Hadi gidelim. Ne? Ne sandık verdi? Efsanevi kutu. Arkadaşlar efsanevi kutu geldi. Namusuma. Efsanevi geldi. Abi şaka bu. Efsanevi kutu. 2 destansı jeton, 5 tane de altın veriyor. Hırsız mı oynasak kez nişancı mı? Ben bir daha hırsız oynayacağım. Oh baby. Bu arada arkadaşlar oyundayken şuraya basarsanız korna çalıyor. Arabadaki paraları alıp alıp çantaya atsanız da çanta daha çok dolu olsa. Hemen al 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 ta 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 çat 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 çat. Arkadaşlar bu bir oyuncuları bulsun, ben öyle geleyim. Evet arkadaşlar oyuncuları buldu. Yaklaşık bayağıdır bekliyorum vallahi oyuncu gelecek diye. İyi ki videoya yansıtmadım. İyi ki durdurduk, devam ettik. Tarlalar. Arkadaşlar ben tarlaları oynamıştım. Tarlalar çok güzel harita. Böyle bu saman balyalarının arka... Saman balyası mı bunlar? Bilmiyorum ki. Oh, babanın. Göm göm göm. Şunu göm, öleceğiz göm. Şu an vursa canım bayağı var. Hızlı hızlı gidebilirim. Şunu bir gömeyim de ben. Akayım. Bu Dying herif değil mi? O Dying Keko'ya benziyor. Hop. Oba. Çok güzel. Do it. Yes. Uf, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Şimdi de nişancı oynayalım. Nişancıyı da ben çok seviyorum. Nişancı da gayet eğlenceli. Hırsızın kafasına çat çat vuruyoruz. Ama hırsız daha eğlenceli. Gene efsanevi kutu. Yok artık. İki kere efsanevi. Arkadaşlar efsanevi kutu iyi bence. Efsanevi kutu yani. Adı üstünde efsanevi bir şey büyünce. İçin inşallah bayağı iyi şeyler verir. Efsane şeyler, efsane şeyler. Nişancı kutusu neymiş? Oyun modu hırsızlara yakala nişancı kutusu. Nişancı. Hemen bir bakalım. Arkadaşlar ben şu nişancının bir özelliklerini ayarlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hırsıza mitralyöz aldım, bayağı iyiymiş. Patlatıcı bomba, bir de zehirleyicim var. Zehirleyiciyi de görmüştüm birinde. Adama kurşun yapıyorsunuz arkadaşlar. Kurşuna vurduğunuzda zehirliyor. Bayağı bir can gidiyor.
O bayağı iyiydi. Şu patlatan mermi çok iyi. Herifi direkt yere düşüyor. Kalkana kadar da kafasına iyi vurabiliyorsunuz. Bir de mitralyöz oldum. Hızlı giderken hızlı hızlı tarayamalı gibi çat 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 ateş ediyor. Ama rakipler de bayağı iyi geldi. Hadi bakalım, doldur mermiyi, çek silahı. Uf, harika. Hadi yaparız yaparız. Arkadaşlar bu arada bana şeyi sor, Ace videosunda finale gelecek. Yarın herhalde büyük ihtimal o da gelir. Yarın bir işim olmazsa. Vuramadım, birini zehirleyeceğim. Ama böyle kaçan birini... Vuramadım mı ya? Değmiyor mu lan oradan ona? Ağaca çarptı, böyle bir şey yok. Bunu oynamaya hiç alışık değilim. Dur şunu şöyle biraz çek. Yemedi yala. Hı. Hı. Ölmüyor lan. Ha, öldü. Hı. Hı. Çat. Üçünü yakaladım, biri kaçtı. Ona da yapacak bir şey yok. Mitralyöz bayağı iyiymiş. İki kişiyi hızlı hızlı kaçarken ağzına yüzüne vurduk. Uf, çok iyiydi. Oo baby. Üç kişi yattı. Üç öldü. Çok güzel oldu. Ya bir de kaçtı, durduramadık ya. Şu zehiri de tutturamıyorum. Neyse. Alışırız alışırız. Ya başka da bir şey yok ki abicim yani. Bu neymiş? Her vuruş. Oo, bu da güzel bir şeymiş. Bir de bunu deneyelim. Bu ne? Yükseltelim. Yükselttim. Kullan diyelim. Ya da yok ya. Hadi gidelim. Bir kere daha nişancı oynayayım. Şu nişancı kasasını açmak istiyorum. 6 taneydi herhalde. Ya da her maç 6 maç kazanmamı mı istiyordu? 6 kişiyi öldürmemi mi istiyordu?
İnşallah bu maçta da hepsini indirebiliriz. Hepsini indirebiliriz inşallah. Hadi oyuncuları bul. Hı, buldu. İki kişi geldi. Çok. Dört kişi hazırlar. Çık çık. Ben de mermimi koydum. Ne map'imiz? Map'imiz ne? Limandayız. Hadi bakalım. Uf, arkadaşlar SVT klasiği ben seviyorum. Sadece oynamıyorum. Tek şey bu. Lan şarjım da bitmesin. Yedim. Yedi bir tane. Çıkar o oradan. Can basacak o. Kaçtı ya. Ol. Zehirledim birine. O zehirden ölecek. Öldü. Lan biri bana ne attı? Biri bana dodge attı. Lan bombam gitti. Al. O ne lan? Hile mi lan bu? O nasıl bir şeydi? Al. Nasıl? Lan mermi bitti. Ya Allah kahretsin ya. Mermi de tam bitecek şeyi buldu. Yedi bir tane. Bir tane daha yiyecek. Kaçamayacak. Öldü. Buradan da ikisini aldım. Ya arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? O herif hile miydi? Herifin koşuşunu görmeliydiniz. Lütfen videoyu geriye alıp o kısmı bir izleyin. Herif öyle bir hızlı koştu ki. Ben anlamadım yani nasıl gitti o kadar Ferrari araba gibi gitti herif. Herif Ferrari araba gibi ya. Böyle bir şey mi var ya? Bizde niye yok öyle şeyler? Herhalde o bir özellik de olabilir. Bence o özellikti ya. Hile yoktur. Bakayım. Evet. Bir kere daha mı arkadaşlar nişancı oynayacağım. Nişancı kasasını açmak için. Bir hırsız yakalarsak tamam iş. Bir hırsız yakalarız. Yanında video atsam. Tamamdır. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bakın. Burayı iyi dinleyin. Belki bazılarınız bunu dinlemez. Arkadaşlar lütfen video izledikten sonra hemen videodan çıkmayın. Beğendiyseniz beğenmenizi göstermek için like tuşuna basın. Eğer diyorsanız abi biz senin attığın diğer videoları da ya da kanka da diyebilirsiniz. Attığım diğer videoları görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Biz de büyük bir aile olacağız. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açar da videomuzu da beğenirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Devam edelim oyuna. Nişancı kasasını açıp bir el daha hırsız oynarım.
Ne oldu ya? Ya üf, abi şu internet sorunu ya. İnternet sorunu yüzünden video inşallah gitmez. 12 dakika olmuş. Çüş. Arkadaşlar bu arada ben bir bilgi öğrendim. Neydi la? Unuttum. Bilmiyorum. Neyse şunu da oynayalım. İnşallah bir kişiyi yakalayabilirim buradan. Hadi bakalım. Ne, hangi haritamız ne? Arkadaşlar bir saniye, ben şu bağlantı işini bir halledip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar şarjım bitti. Şarjı aldım. Oyuna girmeye çalışıyorum hala. Şu salak internet yüzünden beni maça almıyor. Vallahi çekmeyeceğim video. Of. Ben bir daha deneyeceğim. Ben maç bulup geleceğim. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saattir maç deniyorum. Daha şimdi bir tane maç bulabildim. İnşallah iyi bir maç olur. Nasıl lan? Oğlum o küçük. Küçülmüş manyak. 140 vurdum, nasıl ölmedin? Al. Aa, vurdum. Ölmedi. Oh. Neyse. Of. Çıldıracağım abi ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ne kadar zorlanıyorum. Bir salak internetimiz var. Allah sizi inandırsın salak. Öyle bir internet var ki. Bana oyun oynattırmıyor. Maça girdim. Yeni maça başlayacağım. Gidiyor internet.
Hı, tamam. Şunu bir açalım. Hop, sniper kutumuzdan inşallah güzel bir şey açtım. Bismillah yallah. Buz jetonu, buz cephane jetonları geldi. Buz. Herif donduruyor herhalde. Ya buz dediğine göre öyle. Bunu şu zehirin yerini alalım. Daha iyiymiş. Arkadaşlar son bir tane ben size hırsız atayım. Sonra da bitirelim videoyu. Demek ki benim sniper oynamamam gerekiyor. Hırsıza girdim, hemen buldu. Hı, başlamış. Hedi koydu herif bana ya. Kaç sana reisim. İşte bu, kaçtım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada şu efsanevi kutuyu ben beklemeyeceğim. 16, 17 tane elmasım varmış. Ben 16'sını buna yatıracağım. Sizler için video sonunda bir tane de efsanevi kutu açayım. Hadi iyi bir şey ver. Oo, görünmez ne? Pelerinin. Pelerini. Görünmez pelerini geldi. Hırsıza geldi değil mi? Oo, bir dakika, bu ne?
Aa, o adamın kullandığı bu. Bu adamın kullandığı görünmezlik. Şunu da açayım. Bunu da hemen takıma ekleyelim. Bunu da adrenalin yerine aldım ben. <laughs> Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz man.